Herkese merhaba. Ben Copoint ekibinden takım lideri İlknur Aslan. Bugün sizlere Sakarya Sapanca'da ekibimizle tasarlamış olduğumuz villanın peyzaj tasarım detaylarını projenin takım lideri olarak ileteceğim. dört yüz yetmiş yedi metrekare peyzaj alanına sahip projemizde genel olarak sade ve yalın malzemeler kullanmaya özen gösterdik. Müşterimiz veranda kısımlarında ahşap desenlerini görmek istediğini, diğer sert zeminlerde rampada olduğu için soğuk aylarda kayma ve don etkisini azaltacak bir ürün seçmemizi talep etmişti. Biz de verandada ahşap desenli seramik ve diğer sert zeminlerde andezit taşını tercih ettik. Müşterimizin manzaradan maksimum faydalanma isteği doğrultusunda mimariyi arazinin en yüksek noktasına yerleştirdik. Müşterimizin belirgin talepleri arasında verandanın ve evin çevresinin tekerlekli sandalye ile rahatlıkla dolaşılabilir olması, araç park alanının arsa sınırı içerisinde olması ve Sapanca Gölü manzarasının en iyi şekilde görülebilmesi vardı. Ancak eğimli ve sınırlı bir arazimiz vardı. Araziye ulaşan yolun en alçak noktasında olması gibi zorlayıcı özellikler de mevcuttu. Evin yerleşeceği noktayı belirledikten sonra öncelikli sorun rampaların nasıl çözümleneceğiydi. Arazinin batısından eve giriş yapılmaktadır. Otomatik katlanabilir kapının karşıladığı otopark girişi yüzde on beş eğime sahiptir. Arazi girişinden otopark girişine kadar ise sarılıcı bitki kullanılmıştır. Mevcutta var olan taş duvar bu bölgede de tasarıma uygun bir şekilde devam ettirilmiştir. Ayrıca yağmur yağdığı zaman sert zemin üzerinde fazla kalmaması ve doğrudan alandan uzaklaştırılması için otopark zemininin tam ortasına yağmur oluğu yapılmıştır. Otopark rampasının bittiği yerde bahçeye girişi sağlayan bir merdiven yapılmıştır. Merdivenin sağ ve sol kısımlarında ise saksılık yapıldı. Otoparktan ev girişine kadar olan bölgede yüzde sekiz eğim yakalandı ve engelli erişimine uygun şekilde yol ve rampa kurgulandı. Evin girişi hem merdiven hem de rampa kullanımı imkan sağlayacak şekilde kurgulandı. Ön bahçeye baktığımızda yüzde on beş eğimle çıkılan otopark alanından bahçe kotuna erişim sağlamak için rıhtı on santimetre olan merdiven tasarlandı.
Merdivenin bitiminde bizleri aynı malzemeden olan andezit kaplama sahanlık ve ahşap desenli seramik kaplama olan veranda karşılamakta. Ön bahçenin köşesinde müşterimizin talebi üzerine yerleştirilen söğüt ağacı ve karşısında peyzaj estetiği yüksek olduğu düşünülen çeşitli bitkilerle tasarım yapılmıştır. Manzaraya bakan kısımda ise kısa çit bitkileri kullanılmıştır. yüz on dört metrekare çim alanına sahip ön bahçede çimin bölümlenmesi ve bölünmemesine önem verilmiştir. Ön bahçeden arka tarafa ilerlediğimizde verandadan trotuvara inilebilmesi için engelli rampası yapılmıştır. Trotuar ve çim alan aynı kotta olacak şekilde tasarım yapılmıştır. Oldukça dar olan alandan arka bahçeye geçiş yapmaktayız. Arka bahçede bizi bostan alanına ve meyve ağaçları karşılamaktadır. Mutfak ve teknik odadan arka bahçeye geçiş olan bu alanda kot farkından dolayı basamak yapılmıştır. Ve basamağın tekerlekli sandalyenin geçişine engel yaratmaması için trotuar genişletildi. Son olarak eve giriş rampasının bulunduğu bölgede gömülü bir su deposu yapıldı. Yüksek boylu çit bitkileri arsa girişinden buraya kadar devam ettirildi. Proje ekibimizin müşterimizin istek ve ihtiyaçlarını ön planda tutarak tasarladığı Sakarya projemizin peyzaj tasarım detaylarını projenin takım lideri olarak sizinle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi merakla bekliyoruz. Yeni projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.